Merhaba arkadaşlar, örnek çözümleriyle maksimum ve minimum problemlerinde devam ediyoruz. X1, x2, nokta nokta xn pozitif tam sayılar olmak üzere büyük eşittir n'dir. Bunun doğru olduğunu biz nereden gösterebiliriz? Biz bir teorem 1 görmüştük bir önceki derste. Oradan yararlanarak. Şimdi ben şunu yazabilir miyim? X1 bölü x2 çarpı x2 bölü x3 çarpı nokta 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 xn bölü x1 yazdığım zaman dikkat edersem yavaş yavaş bunların hepsi birbirini götürecek. En sonunda bu ifadeler götürdüğü zaman ne kalacaktır arkadaşlar? 1. Böyle bir durum olduğundan ve teorem 1'i de açık yazmak şartıyla teorem 1'in yardımıyla ben bu ifade büyük eşittir n'dir diyebilirim. Şimdi diğer örneğim de benim şu. X kare artı 2 bölü x kare artı 1 karekök büyük eşittir 2 olduğunu gösteriniz diyor. Şimdi ben burada çözüm yaparken söylediğim gibi ne yapmam lazım? Çözümleme yapmam lazım. Yani bunu mümkün olduğunca parçalarına ayırmam lazım. Şurada bir 1 ifadesi var. Burada dikkatimi çekiyor ve ben şunu o şekilde yazmak istiyorum. Şöyle yazdım. Daha sonra ne yapıyorum? Ayrı ayrı bunları bölüyorum. X kare artı 1 bölü kök içinde x kare artı 1 artı 1 bölü kök içinde x kare artı 1. Şimdi burada bir ifade yakaladım. Burada yakaladığım ifadede ben bu ifadeyi tekrar yazmak yerine ayrı olarak bir inceleyeyim. Bu ifadeler arasında ben çarpma yaparsam, çarpma yaptığım zaman görüldüğü üzere ne gelecek buradan? Bunların karekökü gidecek ve şu ifadeyle sadeleştiği zaman 1 gelecek. O zaman gerçekten de büyük eşit, yani iki tane ayrı ifade olduğu için ve çarpımları 1 olduğu için ne yapacak bunların toplamları da büyük eşittir sayı adedi. İki ifade olduğu için büyük eşittir 2 olacak. Logaritma ile alakalı bir ifademiz vardı. O da neydi? Yine örneğimiz a büyüktür 1 ise logaritma a tabanında 10 ile logaritma 10 tabanında a büyük eşittir 2 midir diye soruluyordu bize. Şimdi gerçekten de nedir arkadaşlar? Büyük eşittir 2'dir. Onu biz nereden görebiliriz? Şuradan logaritmanın tanımını kullanırız. Logaritmanın tanımı ne diyordu? Toplam gördün. Bunları ne yapabilirsin? Çarpabilirsin ama bazı şartlar altında tabi. Daha doğrusu ben kendim çarpmaya kalkarsam Logaritma a tabanında 10 çarpı logaritma 10 tabanında a. Bunlara dikkat edersek birbirinin payı paydası şeklinde yazarım. Ve gerçekten de bunları çarptığım zaman 1 elde ederim. İki ifadeyi çarptım, 1 elde ettim. O zaman bu iki ifadenin toplamı da büyük eşittir ne olacak? Sayı adedi, yani 2 olacaktır. Bu konuyla alakalı örneğimiz bu kadar. Siz kendiniz de örnek uydurmaya devam edebilirsiniz.